Tarih Hocam kanalından herkese merhabalar çocuklar. Ben Osman Hoca. Bugün yepyeni bir LGS İnkılap Tarihi denemesiyle birlikteyiz. Umarım her şey LGS'de istediğiniz gibi olur. Hemen başlayalım denememize, zaman kaybetmeyelim. Evet, bakalım çocuklar, birinci soruda bize neyi soruyor? Soru. İtilaf Devletleri savaş sonunda ortaya çıkan yeni durumu görüşmek için Londra Konferansı'nı düzenlemiş. Afganistan'la bir dostluk antlaşması imzalamışız. Sovyetler Birliği ile Moskova Antlaşması imzalanmış. Asker alma işleri kolaylaşmış ve hızlanmıştır. Arkadaşlar biliyorsunuz ki bu Birinci İnönü Savaşı'nın sonuçlarının bizim şifremiz vardı. Bu şifremiz neydi? Milat değil mi? Moskova Antlaşması, İstiklal Marşı, Londra Konferansı, Afgan Dostluk Antlaşması, Teşkilatı, Esasiye Kanunu. Bakın bu şifre bize çok güzel soru yaptırıyordu. Evet, ne diyor sorunun kökünde? Birinci İnönü Zaferi'nin sonuçlarından hareketle aşağıdakilerden hangisine ulaşılamaz? Misak-ı Milli tamamlanmıştır. Bu bir dursun arkadaşlar burada. B'ye bakın. TBMM'ye ve milli mücadele olan güven artmıştır. Evet, çünkü savaşı biz kazandık. Hem TBMM'ye hem de düzenli ordumuza olan güven ve itibar artmıştır. C'ye bakalım. Milli mücadeleye diplomatik destek sağlanmıştır. Bakın açık var zaten. Sovyetler Birliği ile Moskova Antlaşması'nın yapılması diplomatik bir olaydır. Afganistan'la Dostluk Antlaşması'nın imzalanması diplomatik bir olaydır. Değil mi? Bu da doğru. Uluslararası sonuçları beraberinde getirmiştir. Evet, bakın arkadaşlar, Sovyetler Birliği ile Moskova Antlaşması'nı yapmamız, Afganistan'la Dostluk Antlaşması'nı imzalamamız, yine itilaf devletlerinin bizi Londra'ya davet etmesi hep uluslararası sonuçta örnek verilebilir. Dolayısıyla bu da doğru. Ama Birinci İnönü Savaşı ile Misak-ı Milli tamamlanmamıştır. Arkadaşlar Birinci İnönü daha yolun başındayız. Kurtuluş Savaşı 1921 daha başlarında olan bir olay. Dolayısıyla Misak-ı Milli tamamlanmamıştır daha henüz. Böyle bir sonucu söyleyemeyiz. A şıkkına ulaşamayız arkadaşlar. Evet. 2'ye geçelim hemen. Evet. Bakalım. Sakarya Savaşı'nda silah, asker ve malzeme bakımından çok kuvvetli olan Yunan ordusu 100 kilometrelik bir cephe hattından saldırdı. Başkomutan Mustafa Kemal Paşa düşman ordusuna karşı çizgiye bağlı savunma hatlarıyla başarılı olunamayacağını gördü ve şu emri verdi. Hattı müdafaa yoktur, sathı müdafaa vardır. O satıh bütün vatandır. Bu taktiğe göre diyor, kaybedilen savunma hatlarının yakınlarına hızlı bir şekilde yeni savunma hatları kuruluyordu. Dünya tarihinde daha önce denenmemiş bu taktikle zafer kazanılmıştır. Verdiği emir ve uyguladığı taktik Mustafa Kemal Paşa'nın Çok yönlülüğü, askeri deha olusu, ileri görüşlülüğü. Özelliklerinden diyor hangileriyle ilişkilendirilebilir diyor. Bakın çocuklar, Atatürk'ün kişisel özelliklerinden her sınavda karşınıza gelir. Özellikle LGS'nin olmazsa olmaz sorusudur. Bakın bu paragraftan Mustafa Kemal'in çok yönlü olduğuna dair herhangi bir şey yok. Çok yönlü olması onun iyi bir komutan, iyi bir inkılapçı, iyi bir devlet adamı, iyi bir siyasetçi ve iyi bir tarih bilimci olduğunu göstermesidir. Burada bundan bahsetmemiş. Askeri deha oluşu bakın dünya tarihinde denenmemiş bir taktikle müthiş bir zafer kazanmıştır. Değil mi? Topyekün mücadeledir bu. Evet, askeri deha olduğunu görüyoruz. Yine ileri görüşlülük var mı burada? Var. Çünkü bakın ne diyor? Savunma hatlarıyla başarılı olamayacağını görmüştür diyor. Mustafa Kemal gerçekten burada da ileri görüşlülüğünü bir kere daha ispatlamıştır arkadaşlar. Cevabımız 2-3. Yani Denizli. Evet. 3'e bakalım şimdi yine çocuklar. Türk ve Yunan kuvvetleri arasındaki silahlı çatışmalar sona erecektir. Yunanlılar Doğu Trakya'yı Meriç Nehri sınır olmak üzere antlaşmanın yürürlüğe girmesini izleyen 15 yıl içinde boşaltacaktır. İstanbul ve Boğazlar TBMM hükümetine bırakılacaktır. Barış Antlaşması yapılıncaya kadar itilaf devletleri Boğazlar'da kalabilecektir. Mudanya Ateşkes Antlaşması'nın verilen maddelerinden hareketle hangisi söylenemez? Bakın A'ya bakalım. Batı cephesindeki askeri mücadele sona ermiştir. Doğru. Bakın zaten birinci öncülden çıkıyor bu, değil mi? Türklerle Yunanlar arasındaki silahlı çatışma bitecek. Adı üstünde ateşkes, silahlar sussun demek. A şıkkı doğru. B'ye bakalım. Doğu Trakya, İstanbul ve Boğazlar savaş yapılmadan işgalden kurtarılmıştır diyor. Bir bakalım burada Doğu Trakya ile ilgili, İstanbul'la ilgili bir şey var mı? Evet, bakalım Yunanlar. Bakın arkadaşlar şöyle iyice bir bakalım. Evet, bakın İstanbul ve Boğazlar TBMM hükümetine bırakılacaktır diyor, değil mi? Evet. Şimdi burada Doğu Trakya, İstanbul ve Boğazların savaş yapılmadan kurtarıldığı çıkıyor mu bakalım. Bu bir dursun arkadaşlar. C'ye bakalım. Asıl yapılacak barış antlaşmasının maddeleri belirlenmiştir. Arkadaşlar şimdi asıl yapılacak barış antlaşması dediği nedir? Lozan'dır. Peki Lozan'la Mudanya nasıl ilişkilendirilebilir? Mudanya bir ateşkestir. Lozan ise barış antlaşmasıdır ve 1923 yılında imzalanmıştır, değil mi? Arada bir yıl var. Şimdi Boğazların ve İstanbul'un TBMM'ye devredilmesiyle Osmanlı Devleti hukuken yok sayılmıştır. Kesinlikle. Zaten şu öncül Osmanlı Devleti'nin hukuken bittiğini gösterir, değil mi? Evet. Bakalım başka. Doğu Trakya, İstanbul ve Boğazlar savaş yapılmadan işgalden kurtarmıştır. Arkadaşlar zaten ne diyor bakın. Adamlar Doğu Trakya'yı 15 gün içinde boşaltacaklarmış. Ve gerçekten de arkadaşlar Doğu Trakya, İstanbul ve Boğazlar savaş yapılmadan kurtarılıyor. Ama Lozan Antlaşması'nın maddeleri burada belirlenmiyor. Bakın burada asıl yapılacak barış antlaşması derken Lozan'ı kastediyor. İyi de arada bir yıl var. Daha henüz böyle bir şey yok. Lozan görüşmeleri 2 tur sürmüştür. 2 tur. Uzun bir süreç. Dolayısıyla cevabımız kesin olarak Ceyhan çocuklar.
Ve eleyici bir soruydu arkadaşlar. Bakın bu soru çok çeldireçlerle dolu bir soruydu. İtiraf edelim hemen. Evet, dördüncü sorumuz yine çok güzel bir soru arkadaşlar. Gerçekten yeni nesil sorular. Bakın burada bir tablo görüyoruz. Görselde Halil Dikmen'e ait cepheye mermi taşıyan kadınlar tablosu verilmiştir. Diyor ki bu tablo milli mücadelenin hangi alana yansımasına örnek olarak verilebilir? Bakın musiki, burada müzik değil. Edebiyat, burada şiir, kitap, destan vesaire değil. Arkadaşlar eğitim değil, doğrudan sanat. Bakın bu tablo bir sanat eseridir. Bir resimdir, bir sanattır. Bu da aynı şekilde arkadaşlar burada sanatın Kurtuluş Savaşı'nın sanata yansıması üzerinde duruluyor. Dolayısıyla burada cevabımız Ceyhan olacak arkadaşlar. Kesinlikle cevap Ceyhan. Güzel bir soruydu. Evet, geçelim 5. sorumuza. Bakın milli mücadele döneminde Türk ordusunun ihtiyaçlarının giderilmesi için tekalif-i milli emirleri yayınlanmıştır. Bu emirler doğrultusunda toplanan malzemeleri gösteren tablo şöyledir. Bakın kilo fiyatı, miktarı, cinsi, un, buğday, fasulye, nohut. Bakın burada kuruşlarını vermiş, tonlarını vermiş, kaç kilogram olduklarını vermiş. Diyor ki buna göre verilen görsel hangi tekalifi milli emirlerinin uygulanışını gösteriyor olabilir? Arkadaşlar bunlar temel ihtiyaç malzemeleri değil mi? Un, buğday, fasulye, nohut. Bakalım bizim en keskin cevabımız hangisi? Arkadaşlar doğrudan cevabın Adana olduğu çıkıyor değil mi? Bakın halkın elinde bulunan vesaire gıda ürünlerinin parası sonra ödenmek üzere %40'ına el konulacaktır. Bakın bunlar gıda. Doğru mu? Temel ihtiyaç malzemeleri dedik. Bunların hepsi birer gıdadır arkadaşlar. Evet, dolayısıyla cevabımız dakika bir gol bir Adana arkadaşlar. Evet, güzel bir LGS deneme sorusu yine. Geçelim hemen 6. sorumuza. Şimdi burada Mustafa Kemal'in eğitim hayatına dair olguları içeren görsel verilmiş. Bakın Selanik, Manastır, İstanbul. Okuduğu okulları vermiş, bitirdikleri tarihleri vermiş, rütbelerini vermiş. Bakalım. Ülkenin farklı birinci öncüle bir bakın çocuklar. Ülkenin farklı şehirlerde öğrenim görmüştür diyor. Bakın Selanik başka, Manastır başka, İstanbul başka. Gerçekten ülkedeki farklı şehirlerde Mustafa Kemal Paşa'mız eğitim almış. Doğru. Hem sivil hem askeri okullara devam etmiştir. Bakın arkadaşlar. Şems Efendi Mektebi sivil. Askeri Rüştiye zaten adı üstünde askeri. Doğru mu? Gerçekten hem sivil hem de askeri okullara gitmiş. Orduya teğmen rütbesiyle katılmıştır. Bakın Mustafa Kemal'in rütbe alması nerededir arkadaşlar? 1902 yılında Harp Okulu'nda teğmen rütbesiyle mezun olmuş değil mi? Daha sonra Harp Akademisi'ni de üst teğmen ve kurmay yüzbaşı olarak bitirmiş. Gerçekten de orduya teğmen rütbesiyle katılmış arkadaşlar. Gerçekten cevabımız teğmen. Cevabımız 1, 2 ve 3 olacaktır. Yani Denizli arkadaşlar. Evet. Yine bakın bu tablo soruları arkadaşlar LGS'de çok fazla karşımıza çıkıyor. Haberiniz ola. Evet, 7'ye bakalım.
Yine konu Sevr Antlaşması, Lozan Antlaşması. Bakın bir karşılaştırmak muhtemelen bu soru. Verilen bilgilerden hareketle hangisine ulaşılamaz? Ülke üzerindeki ekonomik sınırlamalar kaldırılmıştır diyor. Evet bakalım arkadaşlar, kapitülasyonların kaldırılması ülke üzerindeki ekonomik sınırlamaları kaldırmaz mı? Evet kaldırır. Doğru. B'ye bakın. Boğazlar maddesi Türkiye'nin egemenlik haklarını kısıtlayıcıdır. Bakın Sevr'de de Lozan'da da Boğazlar bizim istediğimiz gibi çözülemiyor. Uluslararası Boğazlar Komisyonu'nun kurulması bizim egemenlik haklarımıza aykırıdır çocuklar. Bu da doğru. C'ye bakalım. Avrupalı devletlerin iç işlerimize karışması önlenmiştir. Zaten kapitülasyonlar azınlıklardan dolayı bizim iç işlerimize Avrupa karışıyordu. Biz kapitülasyonları kaldırarak ve azınlıkları Türk vatandaşı sayarak bunun önüne geçmiş olduk çocuklar. Bu da doğru. Lakin burada Türkiye-Irak sınırı çizilmiştir diyor. Yok arkadaşlar, böyle bir şey yok. Çünkü Türkiye-Irak sınırı 1926 yılında imzalanılan Ankara Antlaşması'yla çizilmiştir. Bakın yani Lozan'dan 3 sene sonra değil mi? Ankara Antlaşması. Hatta biliyorsunuz Musul'u burada maalesef ki Şeyh Said isyanından ötürü kaybediyorduk değil mi arkadaşlar? Cevabımız kesinlikle Denizli. Evet, 8'e bakalım şimdi çocuklar. Yine bakın destansı mücadelelerin ünvanları verilmiş. Burada Gaziantep, Kahramanmaraş, Şanlıurfa. Bakın burada yapılan mücadeleler Fransızlara karşı yapılan halk direnişi hakkında bilgiler vermiş. İşte Antep'e Gazi, Maraş'a Kahraman, Urfa'ya Şanlı unvanı verilmiş ve aynı zamanda buralar İstiklal Madalyası'yla taltif edilmiş, ödüllendirilmiş. Bakalım görselde yer alan şehirlere ünvanlar verilmesi milli birlik ve beraberliğimizi gösterir mi? Evet. Bakın halk topyekün düşmanlara karşı vatanını birlikte savunmuştur ve zafer kazanmıştır. Kesinlikle. Bakın burada çağdaşlık burada çıkmaz arkadaşlar. Çağdaşlıkla ilgili bir şey yok burada. Vatanseverlik, Türk milletinin ne kadar vatansever olduğunu yaptığı milli mücadeleden çok çabuk anlıyoruz zaten çocuklar. Dolayısıyla cevabımız 1 ve 3 olacaktır. Yani Bursa. Evet. 9'a geçelim çocuklar. Bakın milli mücadele Türk milleti için bir ölüm kalım savaşıydı. Bunun farkında olan Türk kadınları da fiil olarak cepheye katılmakta gecikmedi. Bu yüzden kahraman Mehmetçiklerimizin yanında Ayşecikler, Fatmacıklar da anılmaya başlandı. Şefika Kurnaz'ın Cumhuriyet Öncesinde Türk Kadını adlı eserinden alınmış bir Alıntı arkadaşlar. Metinde belirtilen durum aşağıdakilerden hangisinin örnek olarak verilemez? Bakın ordu millet anlayışı örnektir. Neden? Kadın erkek herkes milli mücadelede yer almıştır. Doğru arkadaşlar. Topyekun mücadele kadınıyla erkeğiyle, ihtiyarıyla genciyle herkes milli mücadeleye katılmış ve büyük bir zafer kazanmıştır. Burada milli birlik ve beraberlik Türk milletinin sırt sırta, omuz omuza mücadele ettiğini zaten görüyoruz. Mehmetçikler, Ayşecikler, Fatmacıklar hep birlikte mücadele etmiş. Ama burada milli bağımsızlık vardır ama milli egemenlik yoktur arkadaşlar. Milli egemenlik zaten Cumhuriyet'in ilanıyla birlikte ve Cumhuriyet'in ilanından sonra özellikle, değil mi? Dolayısıyla bunu örnek gösterilemez. Cevabımız Denizli. Evet arkadaşlarım, 10. soru ve son sorumuza gelelim. Bakın yine güzel bir harita sorusu var karşımızda. Burada bakın isyanlardan bahsetmiş. Azınlık isyanlarından, Kuvayi Milliye isyanlarından, İstanbul hükümetinin çıkardığı isyanlar, hem İtilaf hem İstanbul'un birlikte çıkardığı isyanlar, topyekun bahsetmiş bunlardan. Büyük Millet Meclisi'ne karşı isyanlar görselinden hareketle. 1. Azınlık isyanı, azınlıklar da isyan etmiştir diyor. Bakın arkadaşlar şurada görüyorsunuz Ermeni isyanı var, değil mi? Şurada Pontus isyanı var. Gerçekten de bu öncül doğru. Çok güzel bir harita okuma sorusu yine. İsyanlar ülke genelinde yayılmış. Kesinlikle arkadaşlar bakın sadece bir yerde değil. Doğuda, batıda, doğru mu arkadaşlar? Kuzeyde, güneyde her yerde isyan var. Gerçekten yayılmış. İsyanlar belli bir merkezden yönetilmiştir. Hayır. İsyanlar arkadaşlar farklı farklı merkezlerden yönetilmiş ve farklı farklı amaçlar için çıkmıştır bu isyanlar. Dolayısıyla bu öncül yanlıştır arkadaşlar. Cevabımız 1 ve 2. Yani Bursa. Evet. Değerli çocuklar, bugünkü denememizin de sonuna geldik. LGS sınavında hepinize başarılar dilerim. İyi günler diliyorum çocuklar.